Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in röportaj sırasında muhteşem görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Muhteşem oyuncumuzun esrarengiz karelerini sizlerle paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Biricik ablası Gamze Erçel'le beraber muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için oldukça güzel kareler paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin her gün çok güzel görüntüleri geliyor ve devamlı süreçte sizler için paylaşacağız. Her gün yepyeni kareleri seve seve izleyebilirsiniz.